Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vayle. Bugün sizlerle birlikte 2v2 modunun en iyi eklentisini yapacağız. Şu anda zaten gladyatör aşamasındayım. Karşımızda Rengar, Darius, Fiora, Aatrox, Irelia ve Lissandra var. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna geçelim hemen. Hop, hemen oyuna geçtik. Her zamanki gibi muhafızın kamasını başlıyoruz. Çünkü 30 saldırı gücü, 10 zırh deşme ve 10 yetenek hızıyla en iyisi bu. Bakın aşağıda verimli hasat var açıklamasında. Can yeniliğin bitkilerin etkilerini %50 arttırır. Bu çok önemli bir şey. %50 arttırması gerçekten çok önemli. Ve bir bitkiye saldırdıktan 3 saniyeliğine 100 hareket hızı kazanırsınız. Bu da çok iyi. O yüzden muhafızın kaması başlayın her zaman Zed'e. Gerçi diğer şampiyonlar için bile muhafızın kaması alınabilir durumda şu an. Yani çok rahat alabilirsiniz yani. Şimdi Rengar ve Darius'a karşı oynuyoruz. Bir tık Darius'un stack yapmaması lazım. Yani 5 stack'e ulaşırsa bizi keser. Şöyle şu erikleri yiyelim. Bunlara erik diyorum ama <laughs> LoL'den alışkanlık kalmış. Şimdi alabilecek miyiz acaba? Öl sen, öl. Hah, tamam. Şu can şeylerin, ah, W sıkıladım. Bir atlayalım be. Tamam. Aa, yanlış <laughs> oldu. Bu yanlış oldu. Zaten 5 stack. Öldük burada. Yapacak bir şey yok. Öldük burada. Ha, şu an bakın kılıç valisi geldi. Zed için en iyisi bu. Çok iyi. Biliyorsunuz ama bunu almayacağız. Mücevher eldiven geldi. Zed için gene çok iyi. Ama dediğim gibi almayacağız. Heh, tamam. Toprağın uyanışı. Bakın hareket yeteneklerinin arkalarında bir saniye sonra patlayan bir iz bırakır diyor. Bakın savaş senfonisi var. Zed için gene çok iyi. Ama almıyoruz. Şu an bunun ne kadar güçlü olduğunu bilemezsiniz. Bakın size göstereceğim şimdi. Toplam verilen hasarlar, round başına hasarlar. Bakın bir de Zed'in W'suyla bunu stackleyebiliyoruz. Çok iyi. Şu an Lissandra ve Irelia'ya karşı oynuyoruz. İkisi de ultilerini iki defa kullanmaya açmışlar. Bakın arkamdan patlıyor. W kullandıktan sonra patlıyor.
Bu hasar tohum çiçeği. Onunla da aktifleşebiliyor gördüğünüz gibi. Tohum çiçeğiyle de aktifleşebiliyor direkt yani. Bakın W tekrar kullandım. Direkt aktifleşti zaten. Bir E'yi kesebilirsek. Aa, alma onu. Neyse tamam, can az. Şöyle dodge'layalım. Bakın W, gördüğünüz gibi W'nun hasarını. Sandra da öldü. Şöyle Q. Bizim adam zaten aldı direkt. Şimdi Ionian botlar alıyoruz zaten direkt 40 yetenek hızı için. Toprağın uyanışı, bakın bu tur verilen hasar 312. Daha itemimiz yokken 312 hasar vermiş. Şu an en iyisi bu diyebilirim. En iyi eklenti bu yani. Bakın arkamızdan zaten patlıyor. W kullandıktan sonra ve ultide de yapıyor. Bakın iki tane zıplayan çiçekte de yapıyor. Ultide de yapıyor. W'de de yapıyor. Ve ultiye geri döndüğünüzde de yapıyor. Gittiğinizde de yapıyor. Zaten şimdi göreceksiniz onu da. Bakın. Bakın vurduğu hasara bakın. Öldü çocuk bildiğin. Bakın gene. Bakın ultiye döndüm gene. W'ye döndüm gene. Gerçekten çok vuruyor. Bakın ultiye döndüm gene arkamdan patladı. Bakın flash attım gene patladı. Gördüğünüz gibi. Yani ne yapabilirler ki bu Aatrox'la Fiora buna karşı? Ne yapabilirler? W ile bunu alabilir miyim acaba? Bakalım. <clears throat> W attığım gibi eklenti işe yaradı ve öldü. Yani ne kadar iyi olduğunu anlatamam size. Bakın ne kadar vurmuş. 1698 vurmuş. İtemsiz 1698 vurmuş. Bakın itemimiz yok. Ya 1698 ne demek? Ve verilen toplam hasar 2010 yani direkt. Şimdi kararmaya gideceğim ben burada. Çok fazla dövüşçü var. Ve zaten kararmanın aldığımız bir kalkan ve hızlanmayla W ve R'yi direkt tetikleyebiliriz. Bir de şuradan can alacağım. Çünkü karşımızda Irelia ve Sandra var. İki kere ulti kullanacaklar çocuklar. Gördüğünüz gibi iki defa ulti kullanacaklar. Ama kesebiliriz ya. Kesebileceğimizi düşünüyorum.
Şöyle çiçeği alayım. Tamam. Lissandra'yı kesebilir miyim acaba? Lissandra ulti bastı. Arkamda İrelia bana hasar atıyor. Bakın R'ye tekrar döndüm. Tekrar geldi. Patlama hasarı. Şu an burada ölmezsem kazanacağım. Bakın tekrardan hasarı vurduk W ile. Bakın W'ye döndüm ve bakın alana bakın. R'ye attım. R'ye tekrar döndüm ve alana bakın. 3 defa patlattım. 3 defa patlattım ve 1940 vurdu. Toplam 3950. Bakın müthiş bir şey. Erozyon geldi. Hasar verdiğin rakiplerin zırhın ve büyü direnci 4 saniyede eksiltirsin. Çok iyi. Cellat da çok iyi ama erozyonu alacağız burada. Cellat da gördüğünüz gibi 50 canın altı düştüğünüzde %15 daha fazla vuruyorsunuz adamlara. Ama gerek yok. Bu arada buradaki deneme şeyine kullanılmıyor. Bakın R atıyorum. Patlama hasarı göstermiyor. Bakalım. Şimdi Rengar ve Darius'a karşı yapmıştık. Bu çocuklardan intikam alma vakti geldi bence. Hadi bakalım. Aa, bak bana stun attı. Şöyle R'yi bir vuralım. Bakın arkamızdan direkt zaten patlama hasarı geliyor. R'ye tekrar döndük. Gene patlama hasarı geldi. W, Q, bakın iki kere patlama hasarı vurduk adama. Ve öldü zaten direkt yani. Ne yapabilir ki? Bakın Rengar ne yapabilir? Patlama hasarı ölür mü? Aa, Pike'dan stun da yedik. <laughs> Tamam, burada trolledik. <laughs> Çok iyi ya. Helal sana Tahm Kench. Bakalım burada Karabalta'yı tercih edeceğim çünkü birazcık can barı lazım bana. Yani çocuklar bayağı dövüşçüler. Can barı için Karabalta'yı alacağım burada. Ama bakın Toprağın Uyanışı 1532 vurmuş bu roundda. Ya gerçekten en iyi eklenti diyebilirim sizin için. Öyle karşıya baktığımda bayağı can çalma vardı. Zaun'a döndüm. Bayağı can çalmaları var. Fiora ve Aatrox'un can çalmaları gerçekten çok fazla. O yüzden bir Zaun'un zincir kılıcına gidelim. Burada Aatrox geliyor. O bakın iki defa çalıştıracağım. Bakın vurduğu hasara bakın.
Bakın 3 defa kullandım adamlara karşı ve öldüler. Bir defa daha kullandım ve öldü. Yani böyle bir şey olamaz ya. 1765 vurdu ya toprağın uyanışı. Şu an Zed için en iyi eklenti budur. Ben Karabalta'ya gidebilirim. Bayağı dövüşler çünkü. Biraz zırh azaltmamız iyi olur. Gerçekten hedef kuklasında çalışmıyor bu arada. Anlamadığım şekilde hedef kuklasında çalışmıyor. Ve kimlere karşı yapacağız? Porolara karşı yapıyoruz. Çocuklar gene iki defa ulti kullanacaklar. Lissandra ve Irelia. Bakalım. Sadece bir defa yenildik bu arada bakın. Sadece bir defa yenildik. O iki defa gene kullandım bu çocuklara karşı. Ve yani Lissandra öldü bildiğiniz. Irelia'yı öldürdüm şu anda. Şöyle de Lissandra'yı öldürdüm. Ve eledik yani direkt adamları. Bakın iğne deliğinden geldi. 30 zırh delme ve büyü nüfusu. Çok iyi. Aşırı iyi. Direkt iğne deliğinden gideceğim. Şimdi bakalım. Karşımızda. Aa, ölümün dansı alıyorlar. Evet, ölümün dansı almış. De. Daha Fiora'da. Exao'nun zincir kılıcı var zaten bizde. Yani bir defa yenildik şu anda. Bakın 12 ve 2 canları var. Bir defa yenildik. Ondan sonra Serilda'ya gidebilirim. Biraz tank var çocuklar. Şöyle kullanalım bir defa. Şöyle ikinci defa kullanalım. Öldüler. Bildiğiniz öldüler şu an. Zaten Aatrox'u aldım. Canım çok az, canım çok az. Fiora patlama hasarına öldü. Fiora da öldü. Çok vurdu ya. Aşırı fazla vurdu abi. Bu ne? 2195 hasar. Bakın. Ya çok iyi eklenti ya. En iyi eklenti diyebilirim sizin için bakın bu. Toprağın uyanışı en iyi eklenti yani direkt. This is so broken with Z dedim. <laughs> Adam da diyor çok kırık diyor. <laughs> 11K damage atmış diyor.
11K hasar atmış ya rün. 11K ne demek? Biz bu round izliyoruz evet. Şu an alamıyorum. Diğer round alacağım. Bakalım ne yapıyorlar. Aatrox ve Fiora'nın alması gerekiyor ya. Darius damage yedi Lux'tan boş yere. Rengar oradan çiçeği aldı. Oradan Fiora çiçeği aldı. Darius gene Lux'tan damage yedi. O Aatrox güzel girdi. O direkt giriyorlar. Aatrox ve Fiora çok iyi oynadı. Aşırı iyi oynadılar. Kazandılar ya. Direkt kazandı çocuklar. Ne yapabilir ki Rengar? Ah, zaten öldü. Şimdi Fiora ve Aatrox'a karşı kaldık. Ölümün dansına gitmek istiyorum burada. Ölümün dansı alalım. Satıp bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şuradan hız nektarı ve can nektarı alalım. İkisi de koruyucu melek almış bakın. Ama her türlü ikisinin de içinden geçeceğimi düşünüyorum Plenty ile birlikte. Oo, çok iyi vurdum. Bakın ulti ile çalıştıralım şöyle. W ile çalıştıralım şöyle. Bakın Fiora öldü. Fiora öldü. Bakın Aatrox'un canı da 10 falan yani. W'ye tekrar çalıştırdım. Bakın Fiora gerçekten öldü. Hiçbir şey yapamazlar ki şu an. Ne yapabilirler? Öyle Aatrox'u bir keselim. Aa, zaten patlamaya öldü. Fiora öldü mü? Aa, şimdi Nafiri kesti. <laughs> Bir de bizim adam kesti. Bakın bir defa yenildik sadece ve win aldık direkt. Bir defa yenildik ya. Bakın 13K vurmuş ya. Buran 2K toplamda 13K hasar atmış. Toprağın uyanışı. Çok iyi bir ürün ya. Aşırı iyi beklenti şu anda ya. Aşırı iyi beklenti. Bakın zaten gladyatör aşamasındayım. Gördüğünüz gibi. En üst aşama Challenger. 2v2 modunda gladyatör. Şimdi vurduğumuz hasar 45K direkt. 45K temiz hasar atmışız. Fiora çok fazla vurmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça